Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif açılım yapacağım. Her gün olduğu gibi sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Ben öngörülerimi söyleyeceğim. Tabii ki her şey Allah'tan arkadaşlar, bunun bilincindeyiz, öyle değil mi? Sevgili dostlarım, özel açılım yapıyorum, randevulu çalışıyorum. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Kanalımı beğenip takip etmeyi, zil bildirimlerini açmayı da lütfen unutmayın. Ücretsizdir takip etmek, beğeni yapmak, yorum yapmak. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Beni her gün yalnız bırakmıyorsunuz. Çok çok sağ olun. Ben de her sabah tazecik video çekiyorum. Biriktirme bir video değildir. Onu da belirtmek isterim. Şöyle bir odaklanın bakalım. Neyse haliniz, çıksın faliniz diyerek şöyle bir fincanımızın içini de görebildiğiniz kadar şöyle bir gösterelim bakalım. Evet. Şimdi burada belirgin bir şekilde çıkan elif harfi arkadaşlar. Elif harfi çıkmış. Yani dimdik ayakta durmak, e, o arzulara ulaşmak, isteklerin yerine gelmesi ve başlamak anlamında. Yani elifle başlıyoruz tabii ki. Kur'an'da da e, Elif B diye e, gider. İşte burada e, şunu söyleyeceğim. E, İnşallah bir başlangıç yapacaksınız. Belki bu dolunay bize bir başlangıcı e, temsil eder zaten. Bir başlangıcı e, adım atarız, başlangıcı adım atarız diye düşünüyorum. Hepimizin yolu bahtı kaderi açık olsun. Nasibimiz, kısmetimiz bol ve bereketli gelsin. Önemli olan bereketli gelmesidir. Ve burada arkadaşlar Bremen mızıkacıları vardır ya, aynı böyle hani eşek, horoz gibi böyle üst üste dizilmiş hayvanları düşünün. En tepede bir horozun olması bir uyanış sergilemeyi gösterir. Hissiyatınız mı kuvvetlenecek, bir şeyler, düşündüğünüz bir şeyler önünüze mi gelecek bilemem ama böyle bir e, patır patır önünüze dökülecek olaylar var. Hani gözden kaçırdığınız belki. Hayatın gailesi içinde böyle harala gürele gidiyoruz ya, bir şeyleri kaçırıyoruz, hayatı kaçırıyoruz belki, en önemlisi bu. E, zamanımızı değerlendiremiyoruz. İşte burada bir kaçırdığınız ne varsa yaşamınızda, gözden kaçırdığınız, bunların önünüze döküleceğini gösterir. Bakmakla görmek arasındaki farkı işte burada şöyle söyleyeyim, daha idrak edebiliriz. Biz gö- görmüyoruz, sadece bakıyoruz olaylara. İşte burada da bir görme olayı var ki dikkat arz edecek konular var. İnşallah güzel şeyler olsun, ne diyelim. Ve burada bir de arkadaşlar bir kovadan bir kovaya suyu boşaltıyorsunuz. Doldur boşalt yapmak gibi. Kafanızda bazı düşünceleri kendi içinizde büyütüp gaza getirmeyin. Her zaman söylediğim laftır bu. Gaza getirmeyin. Çünkü burada doldurup boşaltmayı, içinizi rahatlatmayı istiyorsanız eğer, bir fikriniz vardır, karşı tarafa beyan edemiyorsunuz. Bunu söyleyebilirsiniz. Kırılır, kırılmaz. Sonradan gönül alması ya da söyleme şeklinizi, üslubunuzu ayarlayarak bir şeyleri, içinizdekileri dökebilir, meramınızı anlatabilirsiniz. Ama siz içinizde devamlı doldur boşalt yaptığınız için sıkıntı içinizde artık bir güzel bir senaryoya dönüşüyor. Yani uzun bir senaryo, hatta dizi film gibi. Yapmayın şunu, bir şeyleri artık içinizdekileri boşaltıp rahatlamanın zamanı geldi diye düşünüyorum. Sen bana söz verdin, sözünü tutmadın der gibi birinin yakasına yapışmışsınız arkadaşlar. Sen bana söz verdin, neden sözünü tutmuyorsun der gibi. Araya mesafelerin girmesi, araya bir sürenin girmesi, belki kısa süreli de olsa bir iletişimde kopukluk, ayrılık, bu tür şeyler yaşansa da yine dönür, dönüp dolaşıp gelinir. Bu konular tekrardan gözden geçirilir diye düşünüyorum. Yanardağın ağzı çıkmış arkadaşlar. Kriterin böyle ağzı çıkmış, lavlar fışkırıyor. Böyle bir içimi e, rahatlatan olaylar olur mu diyorsanız eğer, kafanızda ne düşünüyorsanız, beni dinlerken ne geçtiyse, sıkıntı, problem, nerede tıkanıklık varsa inşallah bu konuda önemli gelişmeler olur. Dedik ya, bu dolunay, kanlı dolunay bilmem ne diyorlar. Ben e, o tür isimler bile kullanmak istemiyorum. İşte burada e, fazlalıkları hayatımızdan atmak, yenilenmek, e, içimizdeki o coşkuyla, hevesle hayata tutunmak vardır ya. İşte bunu yaşayacağız hep beraber. Bunları göreceğiz diye düşünüyorum. E, özellikle e, şöyle söyleyeyim. Trabzon'un T'si, Niğde'nin N'si, Manisa'nın M'si, Ankara'nın A'sı, evet ve e, burada şöyle söylemek istiyorum, Rize'nin R'si. İsminizde bu harfler var ise arkadaşlar, e, isminizde veyahut da soy isminizde, e, şöyle söylemek istiyorum. Tepenize birini almış oturtturmuşsunuz. Hani değerden öldürüyorsunuz. Kıymetli görüyoruz gözümüzde. Tabii ki sevdiğimiz insanlara değer vermek kadar normal bir şey yoktur. Fakat hayal kırıklığına uğruyorsunuz. Birileri tarafından hayal kırıklığına uğramak. Hani sükutu hayale uğradım deriz ya. Aynı böyle bir durum işte. Ee, ve burada e, tepenize aldığınız insanı şöyle bir indiriyorsunuz yere. Bir karşıma geç de bir konuşalım bakalım. Biriyle önemli konuşmayı, kararı Ya da görüşmeyi yapıp karara bağlayabilirsiniz. Cümleyi kuramadım, özür diliyorum. Ee, böyle bir karara bağlayabilirsiniz. Ya herro ya merro dediğimiz, yani iş ne, nereye gidiyorsa gidiyor, yani ya siyahtır ya beyazdır, grilerde dolaşmayalım dediğiniz bir durum söz konusu. Bu da çok güzeldir. İnsan bazen hayatında elemeli, bazı şeyleri süzgeçten geçirmeli, yaşama daha çok bağlanırız, daha mutlu oluruz diye düşünüyorum ben. Ee, burada onu gösteriyor bize. Ve burada birinin e, maskesinin düşmüş olması, elinde bir maske var sanki maskeli baloda, hani biz yapa yapa öldük sanki maskeli balolar da filmlerde görüyoruz işte. Ee, <laughs> böyle bir e, maskeyi, böyle bir elindeki maskeyi, yüzündeki maskeyi eline almış. Bu da bir insan bir pişmanlıkla karşınıza gelebilir bu aralar. Kusura bakma ben bunu yaptım ama e, hatamı kabul ediyorum. Bakma birinin gazına geldim, birilerinin gazına geldim. Yaptım bunu ama kusura bakma bitti, olay bitti, tamam kendime geldim der gibi böyle bir özür dilenebilir. Onu gösteriyor bize. Bir özür dilenebilir. Onu anlatıyor bize. Evet. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Burada e, bende bir şey mi var, bende bir sıkıntı mı var diye şöyle elinizi başınıza koymuş düşünceli düşünceli önünüze bakıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi e, karşıya bakarsanız kafanın dağılacağını düşünüyorsunuz. Önünüze yere bakmış böyle bir düşünüyorsunuz. E, acaba bende büyü mü var diyorsunuz, bende bir sıkıntı mı var, bende bir anormallik mi var, neden bu olaylar başıma geliyor e, diyorsanız eğer şunu söylemek istiyorum. Maddi manevi ne kaygınız varsa arkadaşlar, şu e, önemli günlerden geçiyoruz. E, en azından Ramazan'ın sonuna kadar ben e, onu e, virt edindim, yapıyorum. Bin kez Ayetel Kürsi'yi okuyun. Bin kez Ayetel Kürsi'yi kodlayıp niyet edip, bakın her şeyin başı niyettir. Niyet edip dileğimizi söyleriz, Rabbime ulaştırırız. Şimdi hem falımızı bakarız hem duamızı ederiz. Biz hepsini bir arada yaparız arkadaşlar. Ee, öngörülerimizi söyleriz biz. Her şey Allah'tan zaten. Bunun her zaman bilincini, bilincinde olduğumu bilmenizi isterim. Öngörülerimizi söylüyoruz biz. Ve burada e, şöyle söyleyeceğim. Biri birine doğru öyle bir koşuyorsunuz ama elinizde bir darbuka var arkadaşlar. Bu kadar net çıkmış bakın. Elinizde bir darbukanın olması, darbuka ses çıkaran bir şeydir ve zevkli bir şeydir. Yani çıkardığı tını insana zevk verir, öyle değil mi? İşte burada bir insana o kadar güzel bir sevgiyle ulaşacaksınız ki belki ona ulaşmak çok zor, belki e, size arkasını dönen bir insan olabilir ama ona güzellikle sesinizi böyle gümbür gümbür duyura duyura gideceksiniz. Onu anlatıyor bize. Elinizdeki darbuka bunu anlatıyor bence. Onu gösteriyor. Şöyle bir de tabağımıza bakalım. Tabağımızdan sonra kartlarımızla devam edeceğiz. Her gün olduğu gibi e, sevgili dostlarım.
Ee, şöyle bir niyetinizi tutun bakalım. Evet. Evet. Şimdi burada secdede durmuş gibi dua ediyorsunuz. Çok güzel. kırk bir rakamının yazılı olması ise muhteşem. kırk bir rakamı yazılı arkadaşlar. kırk bir. dört ile bir bu kadar net çıkmamıştı. dört e, rakamı şöyle söyleyeyim, işi gösterir. dört dörtlük bir yaşama ulaşmayı gösterir. Ee, bazen dört ikiliyi bile bulamadığımız zamanlar oluyor. İsyan ettiğimiz zamanlar oluyor. Şükür enerjisinden uzaklaştığımız zamanlar oluyor ama bırakın bunu, kırk birin enerjisi bizim e, dinimizde de, e, inancımızda da e, çok önemlidir. kırk bir frekansı biliyorsunuz. Bazı dualarımızı kırk bir defa okuruz mutlaka. E, böyle bir enerjimiz vardır. İşte burada kırk bir rakamı sizin iyileşmenizi, doğruluğu, güzelliği, iyiliği bulmanıza vasıta olacak. Bir şeylere ulaşmak için belki kırk bir gün işareti veriyor arkadaşlar. O da olabilir bakın. kırk bir gün e, bekleyeceğiniz, sabredeceğiniz olaylarınız olabilir. kırk bir gün sonrayı şöyle bir inceleyelim, bir takip edelim, gözden geçirelim bence. Ayrıntılara dikkat edelim. Onu gösteriyor burada. Ve bir tulumba var burada. Tulumbayı çekiyorsunuz ve tulumbadan çok güzel bir suyun akması nasibinizin, kısmetinizin, Rabbimin izniyle tabii ki çoğalacağını, büyüyeceğini gösterir bize. Gözyaşlarınız böyle bir sular seller gibi akmış, gözyaşları da bitmiş arkadaşlar. Ağlamanın geçinmeye bir faydası olmuyor. Ağlasak ne olacak? Hep beraber gelin ağlayalım. Ama olmuyor. Yani bir şeyleri e, hayata tutunmak için küçücük e, doneler yakalamak lazım. Küçücük nüanslar da güzel şeyler de yakalanabilir. E, onu yaşamak e, gerekiyor diye düşünüyorum. Elimizden geleni yapacağız. Biz şükür enerjisiyle hayata tutunmayı bilenlerdeniz çok şükür. Şöyle bir de kartlarımızla bakalım. Kartlarımız bugünün enerjisiyle bize ne anlatacak? Şöyle bir e, bakalım bakalım güzel şeyler çıksın. Öyle niyet ediyorum. Her gün e, psikoterapi tadında açılımlarımı lütfen kaçırmayın. Arkadaşlarınıza da göndermeyi unutmayın. Arkadaşlarınıza gönderirseniz beni görmeyenler de görmüş olur. Bana böyle bir faydanız olmuş olur arkadaşlar. Şöyle bir odaklanın bakalım. Bu kadar problemin içinde, bu kadar e, kırıldığım insanlar olduğu halde senin yaptıkların bana acı verdi. Kalbimi sızlattı diyebilirsiniz böyle birine.
Sen beni paramparça yaptığının farkında mısın? Sen iyi misin? Sen kendinde misin diyebilirsiniz birine. Onu gösteriyor. Şimdi e, duygusal anlamda böyle fırtınalı bir dönemden geçiyor olabilirsiniz. Beni izleyenin, dinleyenin, beğenenin niyetine bakıyorum. Bu kolektif bir açılım, bireysel açılım daha farklı oluyor tabii ki. İşte burada iletişimi kurmak, o bağı kurmak, e, be, e, beraber o fikirleri ortak paydalarda birleştirip yaşamak var ya, bu konuda uzmansınız, prof olmuşsunuz. Çünkü bilgelik, söylediğiniz söylemlerin kaderiniz olacağını hissetmek vardır ya, siz onu hissettiniz artık. Biliyoruz. Söylemlerimiz, tercihlerimiz kaderimiz olacak tabii ki. Ve burada bir ağaç gibi, köklü bir ağaç gibi hayata tutunmak, isteklerimizi şöyle bir toprağa salmak. Toprak neydi? Güçtü zaten. Ağaç aileydi. Şöyle bir toparlanmak, aile kurmak, yuva kurmak, düzen kurmak, bunları yaşayabiliriz. Şimdi bunları yaşarken tabii ki her badireden de atlıyoruz yani yaşamadığınız şey kalmamış. İçinizi yakan olaylar da yaşamış olabilirsiniz. Ama bunları merak etmeyin, öyle güzel fikirleriniz, dahiyane fikirleriniz var ki böyle bir şeylerin oluşması yaşamda sizin tutunmanızı sağlar. Hayatı kör düğüm haline getirmemek için evliliğinizde, ilişkilerinizde o üçüncü şahısları lütfen ilişkiye katmayın, dahil etmeyin. İşte burada sıkıntı burada başlıyor. Kör düğüme dönüş bu tarafta. Hayatınızda hem bir blokaj oluşturur, hem hiçbir şey rast gitmiyor, hem böyle enerji, kırgınlık, aradaki kırgınlıklar soğukluğa sebep oluyor, bölünmelere sebep oluyor, bölünme yaşıyorsunuz. Ve burada kendi kendinizi şifalandırabilmek için bir gayret içine girin bakalım. Şifalandırabilir miyim? İyileşebilir miyim? Neden iyileşmeyeceksiniz? Neden güzelleşmeyeceksiniz? Öyle şey mi olur? Tabii ki bunları yaşayacaksınız. Ve burada bir kuğu edasıyla öyle bir suya salınmışsınız ki suda böyle bir ilerlemek, tertemiz suda, duran bir suda. O dalgalı denizler sizi yormuş olabilir. Enerjinizi kırmış da olabilir. Yani hevesiniz de kırılmış olabilir. Ama burada diyor ki merak etme. Bu kadar sabrettin, bunun kaymağını yiyeceksin. Bekle, sabırlı ol, güzellikleri düşün, hayatına güzellikleri çek diye de uyarıyor. Ağladığınız günler, sızladığınız günler, duygusal fırtınalar, illa hayatımız kocadan, sevgiliden, kadından ibaret değil yani. Bu bir evlattan bir kırgınlık olabilir. Bu bir kardeşten olur. Bu bir can dostundan olur. Bu bir komşudan olur. Bunlar da insanı etkiler, irite oluruz hayatta. Yani yaşamımızda her şeyi yaşıyoruz, görüyoruz. Her insan çeşidi de giriyor yani.
İşte burada siz beni yaktığınızı zannedebilirsiniz. Canımı acıttığınızı zannedebilirsiniz. Ama ben yine tomurcuk çiçekler açarak hayata öyle bir tutunurum ki, öyle hayaller kurarım ki, sevdiğimle, sevdiklerimle öyle bir güneşe bakarım ki, güneş tektir ama öyle bir ısı verir ki dünyayı ısıtır ve ışıtır. İşte siz de aynı öylesiniz. Siz benim kanatlarımı kırabilir, siz beni ikiye bölebilirsiniz. Hiç umurumda değil der gibi. Çünkü ben duygularımı korumayı öğrendim. Bakın kanatlarınızla e, kupayı kapatmaya çalışıyorsunuz. Yani duygularınızı korumaya çalışıyorsunuz. Duygularınızı korumaya çalışmanız sizde güzellikleri yaşatır. Bir kere önce kendimizi korumayı öğrenelim. Biz onu bilmiyoruz. Birilerini koruyacağım, birilerine iyilik yapayım, yok yavrularım, yok. Hepimiz böyleyiz. Ben de öyleyim arkadaşlar. Sakın yanlış anlamayın. E, çocukları düşünelim, yok onu düşünelim, bunu düşünelim derken belki e, hayatımızı kaçırıyoruz, yaşamı kaçırıyoruz. İşte burada rahatsızlıklar, sıkıntılar başlıyor ve burada diyor ki kendinize azıcık salıverin bakalım. Yoksa kafadaki elektrik telleri yanmaya başlıyor, çatırdamaya patırdamaya başlıyor. Dikkatli olun diye de uyarıyor sizi e, kartlarımız. Şimdi hayatımızda bu sinsirellalar olmayacak mı? Tabii ki olacak. Bunlarsız olmaz canım. Yani olması lazım. Sinsi sinsi gözetleyen, hatanızı görmeye çalışan, belki bir iş yerinde çalışıyorsunuz, kusur arayan e, insanlar olabilir. Kusur arayan kendinde arasın bence de. E, işte olmuyor, yapacak bir şey yok. Ve burada ve burada şöyle söylemek istiyorum. E, hayatınıza bir nefesin gelmesi, bir canın gelmesi, hani böyle bir can üflenmesi gibi diyelim. Bakın mecazi anlamda söylüyorum. Canın üflenmesi gibi diyelim. Hayatınıza bir nefes gelecek. Fakat burada kendinizi muhakeme etmek, nerede hata yaptığınızı bulmak da gerekir. Hep karşı tarafı suçlamak e, abesle iştigal bir durum olur. Yani hep mi karşımızdakiler kötü? Bizde hiç mi hata yok? Biz dört dörtlük müyüz? Öyle düşünelim. Ve burada kendimizi muhakeme ettikten sonra belki gerçek bir mahkeme bile görebiliriz. Belki aile içinde kurulan bir mahkeme bile olabilir. Sen şunu demiştin, şuna kırıldım, bunu yapmıştım, buna kırıldım gibi gibi önem arz eden konuşmaların geçtiği bir toplantı yaşanabilir. Ve burada diyorsunuz ki şimdi hakkımı savunmak istiyorum. Ne demek? Tabii ki hakkımızı savunacağız. İnsan hakkını savunmaz mı? Şimdi burada hakkımızı savunurken olayları pireyi deve yaparak savunmayalım. Bu bir. En sonki lafı en başta söyleyerek olayı batırıp kazancımızdan da olmayalım.
Belki maddi bir kazanım, belki duygusal bir kazanım. Böyle bir şey var ama yani bundan da olmayalım, canımızı acıtmayalım, kendi kendimize oturduğumuz dalı kesmeyelim. Öyle söylemek isterim. Yani o şekilde anlatabiliyorum. Ve burada bir anne gibi, abla gibi, teyze gibi böyle birinin desteği size iyi gelecek. Böyle bir şey bekliyorsunuz. Sevgi, ilgi bekliyorsunuz. Bir kadından beklenen bir ilgi ve sevgi var burada. Yani bana soğuk davranıyorsun, neden böyle davranıyorsun diye hesap sorar gibisiniz. İçin için soruyorsunuz yalnız bu hesabı. Üç kişi şamar oğlanı gibi aralarına aldılar. Devamlı beni eleştiriyorlar, yargılıyorlar. Sanki her şeyin sorumlusu benmişim gibi. Halbuki benim kendime güvenim tamdı ama inanın öyle bir tavır ve davranış sergiliyorsunuz ki kendime olan güvenimi yitirdim. Acaba demeye başladım. Neden acaba diyelim biz? Kendimizden niye emin olmayalım ki? Ve burada diyor ki kendini ve başkalarını şifalandırmayı unutma. Sizin şifacı enerjiniz var. Rabbime şükürler olsun. Biz kendimizi de iyileştiririz, başkasını da iyileştiririz. Ee, çakralarımızı kendimizde çalıştırabiliriz. Boğaz çakranız ve kök çakranız çok önemlidir arkadaşlar. Hepsi önemli de tabii ki. Boğaz ve kök çakranız tıkalıysa hayatınızda maddi manevi e, tıkanmalar çok olur. Ben biyoenerji uzmanı olduğum için o anlamda da tabii ki hizmet veriyoruz. E, tedavilerimiz oluyor. Ve burada şunu söylemek istiyorum. Bazen terk-i diyar eylemek istiyorsunuz. Kendinizi terk-i diyar eylemek, birilerini terk-i diyar eylemek, bulunduğunuz yerden ayrılmak, yer değişimlerinin size iyi geleceğini düşünüyorsunuz ki ben de öyle düşünüyorum. Beş parmağınızın beşinden öyle tertemiz sular akıyor ki bu da isteklerin, duaların e, istekleri karşılayacağını gösterir. Öyle söyleyebilirim. Yani dilekleriniz ve istekleriniz var. Duaların kabulü gibi, dualarınıza icabet edilmesi gibi diyelim. Belki yavaş oluyor ama olduğu zaman da tadından yenmez. Merak etmeyin, çok güzel olur. Ve burada e, küçüklüğümden beri yaşadığım stresler, sıkıntılar, e, blokajlar, kötü enerjiler beni etkiliyor mu deyip şu olaylara takılmayın lütfen. İnşallah güzel şeyler olacak hayatınızda. Ben öyle ümit ediyorum, öyle kodluyorum, o, o şekilde de yaşıyorum arkadaşlar. İnanın neyi düşünürseniz placebo etkisi diyoruz biz buna. Siz duvara neyi atarsanız o duvardan karşılığı size gelecektir. Ee, onu düşünerek hareket edin. Onu düşünerek cümleler kurun lütfen.
Sevgili dostlarım, çok teşekkür ediyorum. Bugün de beni yalnız bırakmadınız. Çok çok sağ olun. Ee, arkadaşlar beğenip takip etmeyi unutmayın lütfen. Yorumlarınızı bekliyorum. Nokta dahi olsa mesajınız çok çok önemli. Ee, özel açılım yaptırmak istiyorsanız sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.